Çocuğum benim en yakın arkadaşım. Bana her şeyini anlatır.
Peki bu ne kadar doğru? Çocuklarımızın hayatında pek çok arkadaşı olacak ama sadece bir tane annesi ve bir tane babası var. Siz ona arkadaş olurken aslında ondan ihtiyacı olan ebeveyni almış oluyorsunuz.
Bir düşünelim, çocuğunuz size her şeyi anlattığında sizin de ona her şeyi anlatmanız gerekmez mi? Anlatan ebeveynlerimiz var ama bir çocuğa yetişkin yükünü vermek ona nasıl bir hasar verir? Örneğin patronumuza sinirlendik, geldik evde dedikodusunu yaptık çocuğumuza ya da babasıyla tartıştım ve olanları anlattım. Bu çocuğun gözünde nasıl bir izlenim bırakır? Bir düşünsenize.
Çocuk arkadaş ve ebeveyn arasındaki farkı bilmezse bu sefer ne olacak? Her arkadaşının ona ebeveyni gibi davranmasını bekleyecek.
Dolayısıyla arkadaşlarından biri tarafından reddedildiğinde sanki ebeveyni tarafından reddedilmiş gibi büyük bir tepki verecek.
Ya da tam tersi ona bir arkadaşı olarak hayır demediğiniz için bu sefer sizi ciddiye almayacak.
Seviyorsun sen değil mi Ege'yi?
Sevmiyorum. Aa, ben sevmiyorum.
Peki hala arkadaş olmakta kararlı mısınız?